Noktalama işaretleri ile ilgili çıkmış sorulara baktığımızda LGS'de 6 tane noktalama işareti sorusu sorulmuş. Her yıl bir tane soru sorulmuş bakın. Ve en çok ne sorulmuş diye baktığımızda virgülün sorulduğunu görüyoruz. İki defa. Son 2 yılda iki defa virgül sorulmuş. Daha önce bir kere noktalı virgül sorulmuş, tırnak işareti ve 3 nokta işareti sorulmuş. Bir yılda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisi getirilmeli diye sorulmuş. Hemen seninle bu soruları birlikte çözelim. 2018 yılındaki LGS'de çıkan noktalama işaretleri ile ilgili soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır şeklinde çıkmış. A şıkkında seslenme var bak. Hey, buraya ünlem işareti koyabilirdi ama Gebzeli Hasan diye devam ettiği için buraya virgül koymuş. Ünlem işaretini buraya koymuş. Seslenmenin sonuna koymuş. Doğru. Bu çayların parasını kim ödeyecek dediğinde soru sorduğu için soru işareti konmuş. Burası da doğruydu. A'da herhangi bir yanlışlık yok. B şıkkı Nüket'in en büyük korkusu samimi olduğu ve kendisini yanlarında huzurlu hissettiği insanlardan uzun süre ayrı kalmaktı. Nüket'in derken özel isme gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Burası doğru. En büyük korkusu dedikten sonra virgül koymuş. Buradaki virgül ise uzun cümlelerde özneyi belirtmek için kullanılan virgüldü. Bu da doğruydu. Cümlenin sonuna nokta koymuş. Herhangi bir noktalama yanlışı yoktu. C'de ise zeki çocuk tüm parasını bir günde bitirdi dediğinde bak buradaki ünlem işareti parantezle birlikte verilmiş. Sözün tersini kastediyor. Cümleye alay kinaye anlamı katıyor. Zeki değil demek istiyor aslında. Burada ünlem işareti doğru kullanılmış. Bir günde bitirdi dedikten sonra virgül koymuş. Çünkü sıralı cümlelere ayırıyor. Ayın geri kalanını harçlıksız geçirdi dedikten sonra da nokta koymuş. Herhangi bir noktalama yanlışı yoktu. Denizli'de ise hep beklenmedik zamanlarda gelir virgül koymuş. Çünkü sıralı cümlelere ayırmış. Ama devamında planlarımı, çabalarımı derken yine virgül koymuş. Bu kez eş görevli sözcükleri ayırmış. O zaman noktalı virgülün şu kuralı devreye giriyor. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleler birbirinden noktalı virgülle ayrılır. Dolayısıyla hep beklenmedik zamanlarda gelir dedikten sonra burada noktalı virgül kullanmalıydı. Planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı demeliydi. Noktalama yanlışlığı Denizli'de yapılmıştı. İkinci soruya baktığımızda tırnak işareti ile ilgili bir soru var. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerin hangisinde tırnak işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A şıkkında ne yapmış? İnsanın sevgi açlığı derken sevgiyi tırnak içine almış. Çünkü özel olarak vurgulanmak istenen söz var burada. A şıkkı doğruydu. A'yı eliyorum. B şıkkına baktığımızda çoğu arkadaşım Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiirini ezbere biliyor. Ben Sana Mecburum ise bir eser adı. Bu da son kuralla ilgili cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bursa'da da bu yüzden almıştı. B'yi eliyorum. Ceyhan'da Atatürk'ün bilgi kuvvettir sözü günümüz çağının anahtarıdır. Burada da Atatürk'ten bir alıntı yapmış.
Bu da başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır kuralı gereği Ceyhan'ı eliyorum. Denizli ne yapmış peki? Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Küçük Ağa'yı okuduğumda çok etkilendim derken Küçük Ağa'yı bak burada tırnak işareti içerisine almış. Bu nasıl olmalıydı? Evet, eser adı tırnak içinde yazılır. Eser adı için tırnak açtık. Eser adını yazdık. Küçük A tırnağı kapattık. Gelen eki kesme işareti kullanmadan A'yı şeklinde yazmamız lazımdı. Ama gördüğün gibi burada bu şekilde yapmamış. Eki de tırnak içine almış. Yanlışlık buradaydı. Cevabımız Denizli olacaktı. 2020 yılında LGS'de çıkan soruya baktığımızda bu metindeki noktalama işaretlerinin işlevi aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiştir demiş. Şıklara kısaca baktığımda 2 nokta, virgül, yay ayraç ve 3 noktayı vermiş. O zaman bunlarla ilgili cümlelere bakıyorum. Shenzhen şehri 1980'lerde uygulanmaya başlanan SEZ yani Özel Ekonomik Bölge Projesiyle. Burada bak parantez kullandı yani yay ayraç kullandı. Buradaki özel ekonomik bölge SEZ'in açılımını vermiş. Yani cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgileri belirtmek için yay ayraç kullandı. Dolayısıyla Ceyhan doğruydu, eliyorum. Shenzhen sokaklarını adımlar ve teknolojik dünyanın enerjisini hissederken hep aynı tipler çıkıyor önünüze. Düşlerinin peşinden koşan girişimciler. Bak burada da karşımıza çıkan tipleri örnek olarak söylüyor. Düşlerinin peşinden koşan girişimciler, ilham peşindeki sanatçılar. O zaman burada iki noktayı niye kullandı? Örnek vermek için kullandı. A şıkkı iki nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. A da doğruydu, eliyorum. Düşlerinin peşinden koşan girişimciler dedi, virgül koydu. İlham peşindeki sanatçılar dedi, virgül koydu. Kişilik arayışına çıkmış kayıp ruhlar dedi. Bak virgüller neyi ayırdı burada? Eş görevli sözcük veya sözcük gruplarını ayırdı. Bursa'da da bunu belirtmişti. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına konur. Bursa'yı da eliyorum. Peki burada 3 nokta koymuştu. Bu 3 noktanın görevi ne? Bu 3 nokta sayısı belli olmayan örnekler sıralandığında hala bu örneklerin devamı var anlamında konan 3 nokta. Oysa şıkta ne vermiş? Herhangi bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime veya bölümlerin yerine konan, yani kaba sayıldığı için veya açıkça belirtilmek istenmeyen bilgilerin yerine konan 3 noktadan bahsediyor burada. Burada öyle bir kullanım yoktu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 2022 yılında LGS'de bize klasik bir noktalama işareti sorusu sormuş. Sırasıyla noktalama işaretlerini getirmemizi istemiş. Hemen bakalım metne. Akşamüstü şehir her zamankinden gürültülüydü. Şimdi devamına baktığımda küçük harfle devam etmiş. O zaman buraya ne koyacağım? İlk olarak virgül koymam lazım. Ama devamında baktığımda bak araç kornaları, seyyar satıcı bağırışları bir sıralama yapıyor. Ben bu sıralamayı virgülle ayırmayacağım mı? Evet, buraya virgül koyarak ayıracağım. Bak burada yine noktalı virgülün daha önce sorulmuş kuralı devreye giriyor. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleler birbirinden virgülle değil noktalı virgülle ayrılır. Burada virgülle ayırmıştık evet, ama ikinci cümlenin ögeleri arasında virgül var burada. O zaman bunu ne yapıyorum? İlk koyduğum virgülü noktalı virgüle çeviriyorum. Araç kornaları, virgül, seyyar satıcı bağırışları sarmıştı şehri. Cümle bitti. Sadece devrik bak, eksiltili gibi algılama. Cümle bittiği için nokta koyuyorum. Çünkü sarmıştı yüklem. Yüklemi söylediyse nokta, 3 nokta koyamazsın.
Gençler meydanda hep bir ağızdan bağırıyorlar. Ne diye bağırıyorlar? Bunu açıklıyor bak. Uğurlar ola. O zaman buraya ne yapacağız? İki nokta koyacağız. Bağırdıkları için bir seslenme de olduğu için sonuna da ünlem işareti koyacağız. Yani noktalı virgül, virgül, nokta, daha sonra iki nokta ve ünlem işareti, cevabımız Bursa olacaktı. 2023 LGS'de çıkan soruya baktığımızda bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerinde virgülün kullanım amacı anlam karışıklığını önlemektir. Bak, anlam karışıklığını önleyen virgülü sormuş bize. Birinciye baktığımızda mahalle dünden bugüne şehrin temel birimi ola gelmiştir. Ola gelmiştir yüklem. Şimdi ola gelen ne? Mahalle. Mahalle öznesinden sonra virgül koymuş. Buradaki virgül özneyi belirtmek için kullanılan virgüldü. Anlam karışıklığı değildi. O yüzden biri almayacağım. 2. Şehir mahalle mahalle kendini inşa etmektedir. Burada da yine şehir özneyi ayırmak için kullanılan virgül. Virgül koymadığımda anlam karışıklığı oluyor mu? Şehir mahalle olmuyor. Herhangi bir tamlama kurmuyor. Anlam karışıklığı genellikle virgül koymadığımızda sıfat tamlaması, isim tamlaması şekline dönüyor. Bu yüzden anlam karışıklığı oluyordu. Böyle bir durum 2'de de yok. 2'yi de almıyorum. Üçüncüye baktığımızda bu bakımdan mahalle çekirdeği ve tohumu gibidir bir şehrin. Bak şimdi buraya virgül koymasa ne olurdu? Mahalle çekirdeği şeklinde bir tamlama oluşturmuş olurdu. Bir isim tamlaması kurmuş olurdu. Bu da anlam karışıklığına sebep olurdu. Bu yüzden buradaki virgül o isim tamlaması kurulmasını engellemek için, anlam karışıklığını önlemek için konan virgül 3'ü alıyorum. Dolayısıyla mahalle geçmişten beri şehrin vazgeçilmez bir unsuru olmuştur. Virgül koymasaydı anlam karışıklığı olmazdı ama buradaki virgül özneyi ayırmak için konan virgül. Diğerinde ise bu gerçek mahallenin her şeye rağmen değiştirilemeyen dediğinde buraya virgül koymasaydı ne olurdu? Bu gerçek mahalle olurdu. Bu kez bir sıfat tamlaması kurdu bak, gerçek mahalle olarak. Burada da o tamlama kurulmasın diye, anlam karışıklığı olmasın diye virgül koyuyoruz. Alacağım diğer kullanım ise 5'ti. 3 ve 5 cevabımız Denizli olacaktı. Ve son olarak 2024 LGS'de çıkmış olan soruya bakalım. Bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin kullanımı yoktur? Bak şimdi burada soru biraz daha zorlaştı. Çünkü kullanım amaçlarını biz belirleyeceğiz virgülün. İlk olarak şehir dedikten sonra virgül koymuş. Şehir, kendi kimliğini belirlemek ve kendini daha iyi tanımak için aynaya baktığı zaman insanla karşılaşır. Karşılaşan kim? Şehir veya ne? Şehir. Burada virgül özneyi ayırmak için kullanılmış. Bulalım hemen kuralı. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirten virgüldü. Bursa'yı buradan eliyorum. Devam ettiğimizde çünkü tüllerin arkasında durup ona ruhunu katan, şeklini veren, estetik duygularını yansıtan bir sıralama var bak. Bu sıralamayı virgüller ayırmış, eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına konan virgül. Bu da Ceyhan'da vardı. Bir bir ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konan virgüldü. Ceyhan'ı da buradan eliyorum. Devam ettiğimizde bazen onca insanın arasında öne çıkan kişiler olur. Varlıklarıyla şehrin tarihine damga vururlar. Buradaki virgül ise iki cümleyi ayırdı bak. İlk cümle bazen onca insanların arasında öne çıkan kişiler olur dedi. Birinci cümle. Daha sonra ikinci cümleyi söylemek için virgül koydu. Buradaki virgül ise sıralı cümlelere ayıran virgül. Bu da Adana'daydı. A şıkkını da buradan eliyorum.
Deniz ne demiş peki? Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin ve ara cümlelerin başına konan virgül demiş. Her iki virgül arasında olan ifadeyi ara söz olarak almıyoruz. Örneğin burayı şeklini veren ifadesi ara söz değil veya ara cümle değil. Ara söz olabilmesi için kendinden önceki ögeyi açıklaması lazım. Ara cümle olabilmesi için ise yazarın araya girerek kendi duygu ve düşüncesini belirtmesi lazım. Böyle bir kullanım yoktu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Seninle noktalama işaretleri ile ilgili çıkmış soruları da birlikte çözdük. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.